Senin aklında, kalbinde, oğlunda.
Bana hastayım dedi ya. Beni eylemek için sandım. Yani enine boyuna öyle büyük bir şey olacağını sanmadım.
Suçlama kendini. Hem sen değil misin olacağı çare yok diye?
Benim. Ama Osman'ımın düşüp kalmasına ben yetemezdim ki. Allah'ın takdiri. Bir çaresi, bir yolu vardı oğlum. Güneşin başı yanmazdı. Ya insan bilip de nasıl susar uşağım?
Ne diyecektim karşısına geçip? Bu herif seni vicdanından yakalamış mı diyecektim. Hem ne fark edecekti?
Ne olursa olsun bir daha diyecektin. Neyse, şimdi söyle bakalım bizim içimizi niye karşına diktin? Bir derdin var senin. Ha? Anlat.
Var bir derdim. Lafı da hiç uzatmayayım nene. Ben gidiyorum 3 gün sonra. Dursun'la konuştuk biz konuşacağımızı. O seninle kalacak. Sen de Rize'yi unut.
Ya bir dur bakalım ya, bir dur.
Nene, duracak bir şey yok. Gideceğim ben ama sen oğlunun yanında kalacaksın. Hem sen gidersen de Güneş de yapayalnız kalır.
Yani yapamadığın analığı şimdi yap diyorsun oğlum. He?
Yapamadığın analık mı? Sen öyle boşu boşuna mı yaktın sobada nene? Ha? Bu Azil'i korumak için değil miydi o? Ha?
Ya tamam. Kalacağım. Kalacağım. Sen de için rahat olsun. Gözün arkada kalmasın oğlum. He?
Oğlun için de korkma. Hem Osman Maçer senin toprağından çıkma. Bir şey olur mu ona ya?
Sen beni güldürüyorsun.
Sen de rüzgara estiriyorsun.
Nasıl bir rüzgar? Seni çarpan, adını bilmediğin. Hadi söyle. Tarif et en azından. Seni bu kadar sessizleştirdiğine göre sert bir rüzgar mı?